Değerli bir gazeteci abim vardı, Ahmet Gözen.
Hı hı.
Hep derdi ki en iyi ortaklık suç ortaklığıdır.
Hı.
Şimdi Sayın Özgür Özel'in kendisine selam olsun, seyrediyor bize. Özgür Özel'in burada suç ortaklığı söyleminin arkasından bakalım bu suç ortaklığında nasıl bir çıkar ortaklığı çıkacak önümüzdeki süreçte, ben onu merak ediyorum.
Hı.
Çünkü
Çok güzel. Çok sevdim bu yorumu. <laughs>
görüşmeler gayet makul seviyede geçti. Ekonomi düzleminde yapılan görüşmelerde ki önümüzdeki günlerde Sayın Mehmet Şimşek'le görüşecekler.
Hı hı.
Orada hangi konularda destek verecekler, nasıl bir destek olacak ve sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi'ne bunun etkileri nasıl olacak?
Evet, nasıl bir destek olacak?
Ondan sonra bu sözleri ben tekrar bir hatırlatacağım Sayın Özgür Özel'e bu suç ortaklığı kısmını.
Hı.
Çünkü burada suç ortaklığı kısmından evet az önce Sayın Hocam da bahsetti, Mustafa Bey de bahsetti. Aynı minvalde düşünüyorum. Hani burada tabii ki bir sizin bahsettiğiniz gibi bir işte bariz bir kriminal suçtan bahsetmiyor. İşte ekonomideki gidişat, işte ülkenin şu anda insanların bu darboğazdaki sıkıntılarının ortağı olmayacağız diyor.
Hı hı.
Peki bunun karşılığında Sayın Özgür Özel ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. İşte bir iki tane miting yapıldı ve bunun arkasında ben geleceğini düşünmüyorum. İşte bugün en son bir iki miting yapıldı. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki yönetici kadrosu gerçekten o kadar değişik bir hal almış ki 14 Mayıs'ta Kemal Bey onlara bakan olmayı hayal ederken arkadaşlar ya bakanlık benim neyime, ben milletvekili olayım ya da önümüzdeki dönemde belediye başkanı olayımın hayalini kuruyorlardı. Ya da bugün ülke bu ekonomik gidişatta açıkçası vatandaş bugün bir erken seçim çağrısı, işte her gün ekonomiyi konuştukları bir noktada belki iktidarın anahtarını verecekken arkadaşların tek düşüncesi aman bir sene daha dolsun da milletvekili özlük haklarımı alayım, ondan sonra bakarız.
Hı hı.
Günü geldiğinde erken seçimde konuşuruz. Ama ben iddia ediyorum bugün 2025 Mayıs'ından önce CHP'li milletvekillerinin birçoğundan bunu duyamazsınız. İşte bunu birçoğu perdeleyerek söylüyorlar. İşte şu anda böyle bir talep yok. Yani niye yok? Sen seçimden %37 oy aldın.
Hı hı.
Cam tavanı kırdın kendi deyiminle. Ülkede şu anda birinci partisisin. Ve her fırsatta işte Rize'de çayla ilgili miting yapıyorsun. Öbür tarafta çiftçiyle konuşuyorsun. Her gittiğin yerde bunları söylerken şu anda o zaman ekonomideki bu başarısızlığı ya da işte bu az önce bahsettikleri suç ortaklığı ya da suçu vatandaşa daha iyi anlatıp belki 2028 beklemeden iktidarı devirmek varken bunu yapmıyorsan bu suç ortaklığının arkasından ben bir çıkar ortaklığı bekliyorum.
Hı hı.
Bu da günü geldiğinde tabii medyada hani bu görüşmelerde nasıl bir pazarlık yapıldığına dair çok çok farklı söylemler var. Ama yarın bir gün Sonuçta Devlet Bahçeli 2016 yılından beri Sayın Erdoğan destekliyor ama bunun karşılığında herhangi bir bakanlık almadı ya da işte bir cumhurbaşkanlığı yardımcılığı almadı.
Bir şey oldu.
Ama bu minvalde de CHP ile AK Parti arasında da bir çıkar ortaklığına dönüşeceğini düşünüyorum bu suç ortaklığının.
Hmm.
Yani bunu özellikle izleyip takip edeceğim. Tabii Ankara'da Sayın Mustafa Kemal Çiçek belki bununla ilgili daha iyi takip ediyordur ya duyum alıyordur. Ama ben bu sürecin öyle bugünkü gibi Özgür Bey'in işte bahsettiği gibi sert bir süreç olacağını düşünmüyorum. Ve dediğim gibi bu süreci de emin olun önümüzdeki bir yılda böyle bir mahalle kavgası gibi devam edecek.
Devam edeceğiz konuşmaya.
Tabii burada yine olan hocam yayının başına ne dedi? İşte bir akaryakıt istasyonunda çalışan kardeşimizden bahsetti.
Evet. Evet.
İnanın o insanların, emekçilerin birçoğunun derdi ne meclistekilerin umrunda ne muhalefetin umrunda. Ya bakın şu anda mesela ülkede sadece oyun sektörü değil, bütün emekçiler her taraf kan alıyor.
Hı hı.
Ya bugün Taksim'e gidin, 3 yıl önce şikayet ettiğimiz işte Arap turistler diyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Bugün İstiklal Caddesi'ne gidin, Arap turist göremiyorsunuz.
Evet.
Niye? Çünkü Arap turist, ben turizm sektöründe yıllarca çalıştım. Arap turist gerçekten ülkeye bir para getiriyordu, zengin şey vardı. Son yıllarda ülkedeki açıkçası işte esnafın, vatandaşın tutumundan dolayı artık gelmiyorlar. Mısır'a, Yunanistan'a, başka ülkelere gidiyor. Şu anda kim geliyor bize? Açıkçası ülkeye hiç para girdisi bile yapmayan işte Çin'den, Hindistan'dan çok daha düşük katkı sağlayan insanlar geliyor.
Hı hı.
Yani ekonomi bu hale geldi ama tabii muhalefet bunu ne yazık ki anlatmayı beceremiyor. Yani çıkıp esnafla da bence tam anlamıyla kontak kurmuyor. Emekçiyle de şey yapmıyor. Tamamen kabataslak söylemler üzerinden bu işi götürdüğü müddetçe ben dediğim gibi bu hani bahsettikleri suçları hiçbir şekilde açığa çıkartamazlar. Günün sonunda parti ve kişisel menfaatlerinin bu suçları örteceğini düşünüyorum ve bu iş çıkar ortaklığına dönüşür. Çünkü Mustafa Kemal Çiçek bir şey söyledi. Özgür Bey bunları bir MYK'da, bir parti meclisinde oturarak konuşarak fikir almıyor. Çok net iddia ediyorum. Ankara'da belirli ocakbaşlarının, kebapçılarının VIP salonlarında 3-5 kişiyle alınan kararlarla bu partiye, bu yönetim görüşmeleri sağlıyorlar. Bu fikirleri savunuyorlar. O yüzden de buradan ben hayırlı hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum.
Hı.